Semih Demirtaş kanalından ben Semih. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P oynayacağız. Oha lan. Başlık çok güzel oldu. Değiştirdim. Ne güzel. Semih Demirtaş kanalından kanalından ben Semih. Bugün sizlerle birlikte Minecraft P oynayacağız. Ee, bugün Minecraft P oynayacağız. Diğer videoda gördüğünüz gibi Minecraft P'yi indirmiştik. Hadi oynayalım. Şöyle bir nev diyelim. Yeni ya Amerika. Amerika'da Amerik Amerika'da kimi bulacağız? Amerika'da Enes Batur'u bulacağız. Amerika'da da Enes Batur bulacağız. Evet. Enes Batur nerededir? Enes Batur özel bir yer yapacağım. Çok zor oynansa bile Minecraft'ı seviyorum. Bilgisayardan para oldu. Ben de telefondan bedava değilim. Bir tane köylü koymamız lazım. Köylü. Hangisi köylü? Ya. Heh, bu. Lan bebek çıktı ya. Git. Sen de bebeksin. Ha, sen idare. Tamam. Şimdi senin adını hemen şöyle bir öste yapacağız. Lan şey nerede? İsim etiketi. İsim etiketi. Lan isim etiketi burada gibi. Yok bu değil. İsim etiketi. İsim etiketi. İsim etiketi. Lan isim etiketi yok.
Neyse. Şöyle yapabilir miyiz ki? Neyse. Şöyle tabela. Pardon. Pardon. Lan. Lan yanlış yazmışım. Enes Batur'u bir mezar. Videonun boş bir yerindeyiz. Enes Batur'un mezarı. Videonun başlığını değiştirsem mi ki? Enes Batur'un Enes Batur El Fatiha Enes Batur. Saat kaç? Saat falan yazmam lazım. Dur. Enes Batur'a özel bir şey. Mezar. Hemen tabela. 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 Tabela lazım bir tane. Dur. Saat kaç? Lan. Saat kaç? on sekiz otuz. Dur.
Batı değil, Batı. Dur. On, nasıldı o işaret? On sekiz. On sekiz. On sekiz. Aa, yaptım mezarı. Evet. iki dakika önce. Lan kim ses atıyor? Benmiş. Evet. Enes Batur artık hayatta değil. Lan videonun çok saçma bir yerindeyiz. Ya bana ne Enes Batur ölsün. Bana ne ya? Bana ne? Bugün yara köprü şöyle yapacağız. Şöyle alta giyeceğiz. Şu alta bir tane ev yapacağız. Bak. Evet, şöyle bir tabela yapacağız şuraya. Tabelayı aldık. Şuraya tabelayı yanlış koydum.
Evet. Bura. Evet. Böyle arkadaşlar, aşağı aşağı yukarı da zor inmek. Evet böyle. Allah. Evet. Şöyle bir şey koyacağız. Heh. Şundan. Tamam. Bacağım kırıldı. Sesi geldi mi arkadaşlar? İyice açayım ses arkadaşlar. Bakın şimdi duyarsınız. Dur bunu değil. Duydunuz değil mi? Şaka yapmayın ya. Duydunuz. Kesin. Buraya bir tane su kovası koyacağız. Çünkü o ses gelmesin diye. Yeraltı torç torç koyalım bir tane de. Burası yeraltı sığınağı. Evet. Böyle kazalım. Kaç kazacağım? Buraya kaç? Bir, iki, üç, dört. Dur. Dört, beş, altı, yedi. Yedi kazmışım. Yediye yediye yedi yapacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Zaten böyle kalacağım. Lan. Yedi dibi yapacağım. Lan altı mıydı yoksa? Lan ya. Lan kaybolduk.
Buraya kapatacağız. Şimdi tekrardan beynimi kullanacağım. yedi yedi ortası kadar, ortası dur. Evet. Şöyle kazıyoruz. Bulduk bir. Tamam. Lan kaç var ortada? bir, iki, üç, dört, beş, beş. Dur. Dur. Kaç kazıyoruz? yediye yedi. yediye yedi. bir. Dur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aha. Birleştirdik. Birleştirdik. Şu ortasını da keseceğiz. Tamam. Aa, yerler kırıldı ya. Şöyle bir meşale koyalım. Buralarda böyle geçmişiz. Şöyle geçelim. Dur ya. Şurada, şuradan bir kazalım. Ne kadar kazacağız? Bir, bir, iki, üç, üç, dört. Dörtlük bir tane kazacağız. Bir, iki, üç, dört. Tam burası.
Lan yanlış beşmiş. Ya kapat şurayı, kapat kapat kapat. Şöyle kalk. Evet. Evet arkadaşlar. Şuraya da kazalım. Kendi yeraltı sığınağımı yaptım. Heh, tamam. Evet, böyle. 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 Hatta şöyle yapalım. Arkadaşlar. Şöyle bir halı yapalım. Elimize bir halı alalım. Halı nerede? Halı, halı, halı. Hı. Şu meşaleyi koy. Şu yukarıya halıyı koy. Dur. Taş rengi halı lazım. Taş. Taş rengi yani gri. Gri halı. Açık gri.
Ne yemek hazır mı şu an?
Evet arkadaşlar. Lan koyamıyor. Şunu arkadaşlar ya
Banyoya sakın girme, kayarsın.
böyle yapamıyormuş. Tamam, o zaman şey koyarız. Sıkıntı yok. Neydi? Lamba. Lamba. Lamba nerede? Dur be. Duvar arkası ışık çıkıyor mu? Ka Koyduk bunu buraya. Yok geç. Gerçek. Bir tane lamba koyalım. Eskiden koyardık bunlar. Aa, bu da ışık veriyor değil mi? Evet. Biz de Koyam koyamıyormuş. Neyse böyle dursun. Şöyle şöyle koyalım ya. Tamam. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Şimdi kardan adam üreticisi yapacağız. Hatta inek. Evet, burası benim adamlarla dolacak. Bakın. Şunu alalım. İskelet mi? İskelet. Ok. Benim okçularım dolacak burası. Bakın siyah iskeletlerim dolacak. Hadi. İki saat sizi mi bekleyeceğim? Bunlar zor doğru. Hatta lan burada doğmuyor. Yanlış yapmışım arkadaşlar. Şimdi şöyle şunu koy. Tamam. Şimdi şuraya geç. Şu gıcıya koy arkadaşlar, koyalım. Bakın. İskelet. İskelet doğacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hala doğ. Bunlar bozuk. O zaman bu videoda bu kadar olsun yani. <laughs> Çünkü öldük bittik ya. La Game Game moddayız biz. Aa, burası değil mi bizim ev? Lan bizim evimiz nerede? Ha, şu bataklıkta. Burada da değil. Lan evimiz nerede? Burada mı? Lan burada da yok. Bir yere evimizi yapmıştık. Bir böyle küçük. Aa, gördüm. Burası mı? Yok ya.
Lan. Öl. Öl. Lan daha çok kapattım ses. Burada mı evimiz? Ee, burada da değil. Evimiz nerede bizim? Evimizi bulamıyor. Evimiz yok. Lanet olsun. Dur. Heh, buradaymış ya. Giymeyin, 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 giymeyin. Kapısını kapattım ama bir tanesi gi- Lan girin lan. Alayınız girsin. Ölün. Ölün. Ölün, şöyle yapacağım. Şuraya blok koyacağım. Ölün. Aa, bir tane geliyor. Kapatalım şuraya. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Videoya like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.